Hepimizin zihni, bazen en yakın dostumuz, bazen de en karmaşık labirentimiz. Peki modern hayatın hızı bu labirentin içinde bizi nereye sürüklüyor? Gelin yetişkin psikiyatrisinin kapısını aralayalım ve bu gizemli yolculuğa beraber çıkalım. Her şey aslında hepimizin aklındaki o basit soruyla başlıyor. Bu bitmeyen koşuşturmaca, sürekli ekrana bakma hali, geleceğin belirsizliği. Tüm bunlar ruh sağlığımızı, yani iç dünyamızı nasıl etkiliyor? İşte bugün bu sorunun peşine düşeceğiz. Yol haritamız da oldukça net. Önce günümüzdeki ruhsal zorlukların kökenine ineceğiz, sonra en sık karşılaşılan rahatsızlıklara bir isim koyacağız. Peki teşhis nasıl konur, tedavi nasıl edilir? Bunlara bakıp en sonunda da konunun toplumsal boyutuna ve geleceğine göz atacağız. Ve ilk durağımız neden, yani neden bugünlerde ruhsal olarak zorlandığımızı daha sık hissediyoruz? Hadi gelin modern hayatın üzerimize kurduğu o görünmez baskılara biraz daha yakından bakalım. Bakın buradaki liste çok ilginç. Bir yanda ekonomik zorluklar gibi aslında çağlar boyu süren dertler var. Diğer yanda ise dijitalleşme, sosyal izolasyon gibi daha yeni, daha modern stres kaynakları. Yani aslında hem eski dertlerimizle boğuşuyoruz hem de üzerine yenileri ekleniyor. Tabii ki her şeyi dış etkenlere bağlamak doğru olmaz. Madalyonun bir de diğer yüzü var. Bazen hikaye genlerimizde, biyolojik yapımızda başlıyor. Yani getirdiğimiz o genetik miras bizi bu zorluklara karşı daha hassas ya da daha dirençli yapabiliyor. Peki, diyelim ki bu dış faktörlerle genetik yatkınlık bir araya geldi. Sonuç ne oluyor? İşte şimdi bu zorlukların büründüğü en yaygın formlara, yani sıkça duyduğumuz o psikiyatrik bozukluklara bakma zamanı. Listemizin başında belki de en bilineni var, depresyon. Ama bu, bugün canım sıkkın demekten çok daha fazlası. Hayatın renklerini solduran, enerjinizi ve umudunuzu sizden çalan, derin ve ısrarcı bir çöküş hali aslında. Eğer depresyon geçmişe takılıp kalmaksa, anksiyete de gelecekte yaşanabilecek kötü senaryolarda kaybolmaktır. Ve bu kaygı fırtınası sadece zihinde kalmaz, kalp çarpıntısı, terleme gibi belirtilerle bütün bedeni ele geçirir. Bir de ruh halinin adeta bir sarkaç gibi iki uç arasında gidip geldiği durumlar var. Bipolar bozuklukta kişi bir dönem kendini enerjiden patlayacak gibi, dünyanın hakimi gibi hissederken bir başka dönem en karanlık depresyonun dibine vurabilir. İşte bu keskin geçişler, bu rahatsızlığın en belirgin özelliği. Şizofreni ise kişinin gerçeklik algısının bulanıklaştığı, düşünce ve duyuların farklı bir boyut kazandığı, çok daha karmaşık bir durum.
Genellikle genç yetişkinlik döneminde başlıyor ve kişinin hayatı boyunca profesyonel desteğe ihtiyaç duymasına neden oluyor. Ve son olarak aklınıza takılıp kalan, bir türlü gitmeyen o rahatsız edici düşünceler, yani obsesyonlar ve o düşüncelerin yarattığı sıkıntıyı gidermek için yapmak zorunda hissettiğiniz tekrarlayan hareketler, yani kompulsiyonlar. O K B, insanı tam da bu kısır döngüye hapseden bir rahatsızlık. İyi ama bu kadar çok belirti varken bir uzman doğru teşhisi nasıl koyuyor? Bu süreç bir falcının küresine bakması gibi değil, tıpkı bir dedektifin ipuçlarını birleştirmesi gibi son derece dikkatli ve sistemli bir çalışma gerektiriyor. Gelin şu adımlara bir bakalım. Gördüğünüz gibi bu oldukça kapsamlı bir araştırma. Her şey hastanın hikayesini en ince ayrıntısına kadar dinlemekle başlıyor. Sonra davranışları ve düşünce yapısı gözlemleniyor, standart testler uygulanıyor ve en önemlisi fiziksel bir sorun olup olmadığını anlamak için kan tahlillerine kadar gidiliyor. İşte bu son adım belki de en kritik olanı. Çünkü bazen depresyon sandığınız şey aslında tiroid bezlerinizdeki bir sorundan kaynaklanıyor olabilir. Bu yüzden psikiyatristler ruhsal belirtileri taklit edebilecek tüm fiziksel hastalıkları elemek zorunda. Bu doğru tanı için kesinlikle hayati bir adım. Tamam, teşhis konuldu. Peki ya sonra? İyileşme sürecinde sihirli bir değnek ya da herkese uyan tek bir formül yok. Bunun yerine her bireyin kendine özgü durumuna göre şekillenen, kişiye özel bir tedavi planı, bir nevi kişisel bir araç seti oluşturuluyor. Tedavi genellikle iki ana temel üzerine inşa edilmiş bir yapı gibi düşünebiliriz. Bir yanda farmakoterapi, yani ilaç tedavisi var. Bu, beynin kimyasını düzenleyerek belirtileri kontrol altına alıyor. Diğer yanda ise psikoterapi var. Bilişsel davranışçı terapi gibi yöntemlerle düşünce ve davranış kalıplarımızı anlamayı ve değiştirmeyi öğreniyoruz. İkisi bir araya geldiğinde ise çok daha güçlü bir etki yaratıyor. Tabii ki araç setimiz bu ikisiyle sınırlı değil. Bazı zorlu durumlarda E K G gibi daha ileri tıbbi yöntemler devreye girebiliyor ya da mindfulness, yoga, sanat terapisi gibi destekleyici yaklaşımlar iyileşme sürecini bütüncül bir şekilde destekliyor. Buraya kadar hep bireyden bahsettik. Şimdi biraz uzaklaşalım ve büyük resme bakalım. Ruh sağlığı neden sadece kişisel bir mesele değil, aynı zamanda tüm toplumu ilgilendiren bir konudur? Çünkü ruhsal sorunların yarattığı etki bir göle atılan taşın oluşturduğu dalgalar gibidir. Sadece bireyi değil, yayılarak her şeyi etkiler. İş gücü kayıplarıyla ekonomiyi sarsar, sağlık sisteminin üzerindeki yükü artırır ve en önemlisi aile ve arkadaşlık ilişkilerini yıpratarak toplumun dokusuna zarar verir. Ve belki de tüm bu anlattıklarımızdan aklımızda kalması gereken en temel cümle bu. Ruhsal bir sorun yaşamak, bir karakter zayıflığı, bir iradesizlik değildir. Tıpkı şeker hastalığı gibi biyolojik, psikolojik ve sosyal nedenleri olan tıbbi bir durumdur. İşte bu bakış açısını gerçekten içselleştirdiğimizde o utanç ve damgalanma duvarlarını yıkmaya başlayabiliriz.
Neyse ki umutsuzluğa kapılmak için bir neden yok. Tünelin ucunda çok parlak bir ışık var. Nörobilim sayesinde beynin sırlarını her geçen gün daha çok çözüyoruz. Teknoloji sayesinde terapiye ulaşmak kolaylaşıyor. Gelecekte ise yapay zeka destekli, tamamen kişiye özel tedaviler bizi bekliyor.
Ve bu yolculuğumuzu bu soruyla noktalayalım. Teknoloji, gelecekte ruh sağlığı hizmetlerini kökünden değiştirebilir mi? Belki de bir gün ihtiyacı olan herkesin coğrafi ya da ekonomik engellere takılmadan sadece bir tıkla desteğe ulaşabildiği bir dünya mümkün olur. İşte gelecek bize bu sorunun cevabını verecek.